Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle taze bakla yapacağız zeytinyağlı. Tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz bir kilo taze bakla, iki adet soğan, üç diş sarımsak, bir demet kadar e, dereotu, iki adet küp şeker, bir yemek kaşığı da un. Öncelikle baklalarınızı ayıklıyorsunuz. Bu şekilde boyutlara böldüğünüzde, yani yaklaşık olarak ikiye veya üçe böldüğünüzde bizim yemeğimiz için yeterli olacaktır. Bunları yirmi dakika kadar tuz, bir yemek kaşığı un ve yarım limon suyu bulunan bir su içerisinde bekletiyorsunuz. Hem kararmasını engelliyoruz hem de tüylenmesini engelliyoruz bu sayede. yirmi dakika kadar beklettikten sonra süzüyoruz ve tarifimize başlıyoruz. Ben sizin için önceden beklettim. Burada bir kilo baklam var. Şimdi öncelikle soğanlarımızı jardin yani tavla zarı boyutunda doğruyoruz. Zeytinyağlı yemeklerde genellikle pişirme işlemini zeytinyağlı yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü zeytinyağı bir önceki videoda da anlattığım gibi yanma derecesi yüksek bir yağ. O yüzden dumanlanma derecesi yüksek olduğu için çabuk yanıyor. Yani zeytinyağınızı pişirme işlemi bittikten sonra içerisine eklerseniz sizin için çok daha iyi olur. Soğanlarımı hazırlıyorum. Bu arada normalde size tüyo vermiyorum ama hadi söyleyeyim. Jardinin ne olduğunu başta söyledim. Tekrar söyleyeyim. Çünkü bakabileceğiniz bir panomuz yok. Tavla zarı şeklinde doğruyoruz. Ama sarımsaklarımızı burnuaz doğrayacağız. Burnuaz neydi? Biliyorum içinizden birkaç kişi şu anda ne olduğunu söylüyor. Bilmeyenler için hatırlatalım. Toplu iğne başı boyutunda, yani en küçük küp şeklimiz burnuazdı. Doğradığım soğanları tencereme alıyorum. Kalanını da doğrayacağım. Evet, son ikinci soğanımı da doğruyorum hızlı bir şekilde.
Bir önceki videoda kafam yarım çıkmış. Kusura bakmayın acemiliğimize benim. Ama merak etmeyin, hepsinin telafisi var. Bir de yorumları aldım. Hocam derste çok daha eğlenceliydi, bu çok sıkıcı olmuş diye. Arkadaşlar idare edin, korunmamız lazım. Bu süreç bitsin, ben hepinizi tekrardan eğlendireceğim. Merak etmeyin. Evet. Soğanlarım da bitti. Sarımsaklarımı da burnaz doğrayacağım. Ama sarımsaklarda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Öncelikle şu şekilde bıçakla bastırıp ezip sonrasında doğrama işlemi uygulayabilirsiniz. Çok daha kolay olacaktır. Evet, tamamen inceltiyorum. Soğanların dışa gelmesini istiyoruz ama sarımsakların sadece aromasını vermesini istiyorum. Yani sarımsaklar çok fazla dışa gelir boyutta olmamalı. Evet, sarımsaklarımı da kestim. İçerisine ekledim. Ocağımı açıyorum. Pişirme işlemimi ayçiçek yağı ile yapacağım. Sonrasında bitişe yakın içerisine zeytinyağı ekleyeceğim ki zeytinyağım yanmasın. Şöyle iki, üç kaşık kadar ayçiçek yağı ekledim içine. Soğanlarım pembeleşene kadar kavuracağım. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Un burada zeytinyağlı yemeklerde genellikle o suyun biraz daha koyulaşmasını sağlıyor. Yani yemekle beraber çok cıvık kalmamasını sağlıyor. O yüzden un genellikle böyle sulu zeytinyağlı ürünlerde kullanılan bir şey.
Mesela enginar yapımında da aynı şekilde zeytinyağlı enginar yaparken suyuna yine bir yemek kaşığı kadar un ekleriz ki o su enginardan ayrı durmasın, biraz daha bütün dursun, biraz daha koyu olsun. Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar silme un atıyorum. Onu da kavuracağım. Evet, şimdi baklalarımı ilave ediyorum içerisine. Evet, baklalarımızı da ilave ettim. Biraz karıştırıyorum. Baklalar yumuşayınca çok daha rahat karıştırılabilir hale gelecek. Evet, alttakilerle yer değiştiriyorum. Şimdi içerisine yaklaşık üç bardak kadar su ilave edeceğim. iki adet şekerimi atıyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapacağım. Zeytinyağlı yemeklerinizde mutlaka şeker ilavesi yapıyorsunuz. Zeytinyağı ve kullandığınız otun tadını, sebzenin tadını daha da yoğun almanızı sağlıyor. Evet, karıştırıyorum tamamen. Tuzu da tamamen suya geçtikten sonra kapağını kapatacağım. Kısık ateşte devam edeceğim.
Şimdi kapağımı kapatıyorum. Kısık ateşte baklalarım yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, baklamız pişti. Gördüğünüz gibi suyunu çekti tamamen. Çok az bir miktar suyu kaldı. Gayet de yumuşaklar. Şimdi ocaktan alıyoruz. İçerisine bir miktar zeytinyağı gezdiriyoruz. Karıştırıp servis kabımıza alacağız. İster sıcak isterseniz de soğuk tüketebilirsiniz. Benim size tavsiyem soğuk tüketmeniz. Evet arkadaşlar, şimdi baklamız pişti. Servis kabımıza alıp sunuma hazırlayacağız. Ocaktan almadan önce üzerine biraz zeytinyağı gezdirdim. Suyuyla beraber soğutmamız çok önemli çünkü soğuma işlemi esnasında da suyunu biraz içerisine çekecek. İçine çektikten sonra tamamen bütün lezzetini alabileceksiniz. Zeytinyağların hepsine bunu uyguluyorsunuz. Yaprak sarmalar ve dolmalar dahil. Evet, sunum kabımı aldım. Zeytinyağlı baklaya en çok yakışan şey dereotu. Biraz dereotu kıyacağım üzerine. Sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Fakat ben çok yakıştırıyorum. Servis esnasında üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirerek de tüketebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt da çok yakışır. Şimdi biraz daha üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Ve yemeğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun.